Selamlar bize selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar efsane bir şey yapıyoruz. Peki bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar Minecraft 2. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Yani çekiyorum açıkçası. Minecraft'ı özlemişsinizdir diye umuyorum. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben ilk oynadığımda benimki deneme sürümüydü arkadaşlar. Ve hesabı buldum ve arkadaşlar 85 lirayı dandan yaptık arkadaşlar. Ve sizin için Minecraft oynuyorum arkadaşlar. Normalde oynayamıyorum ama şu an oynuyorum arkadaşlar. Ve yanında bir tane tavuk vardı. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayalım videomuza. Lan burası değil de. Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bilmiyorum. Ne yapacağız? Biraz gez geçeceğiz. Arkadaşlar ve Nether kılıcı arkadaşlar bildiğin sihirlenmiyor. Yani tek atıyor. Yani o büyük olduğu için hop hop hop. Ya bu yaratıkları nasıl kaldıracağız arkadaşlar? Allah'ınızı seviyorsanız söyleyin. Bu yaratıkları nasıl kaldıracağız? Ben düzgün oynayamıyorum. İyi sese bak, çok kötü. Bunu at koy buraya. Hala hala hala. Şimdi arkadaşlar ev yapalım. Aynen ev yapalım. Standart ev yapalım. Ne yapacağız? Ev yapacağız. Hangi elmas bloktan yapalım? Biraz zenginiz tabii arkadaşlar. Şöyle küçük yapacağım ben. Şöyle küçük bir evimiz olsun arkadaşlar. Çok uğraşmaya gerek kalmasın. Şöyle. Arkadaşlar bu videonun devamı gelmesi için tam tamına 15 like istiyorum arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Şöyle devam ki. Az kaldı, az kaldı. Şöyle dansımızı da yapalım. Bitti arkadaşlar. Ay yukarıda çıktı arkadaşlar. Yukarıda çıktı. Neyse boşverin. Şimdi koyuyoruz. Ay. Bilgisayarda oynamak biraz zor arkadaşlar ya. Ama bilgisayar alışık olanlar neyse ya. Türkçe unuttum, Allah Allah. Delirtmeyin lan beni burada. Hadi hadi. Ya. Belki arkadaşlar modu da gelebilir bu oyunun. Yoruldum az. Arkadaşlar siz de Minecraft oynuyorsanız size arkadaş ekleyip beraber oynayabiliriz. Adımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, adım böyle SLH PLAYER 8651 arkadaşlar. Burada da gösteriyor zaten. Fotoğraf böyle. Foto böyle arkadaşlar. Şöyle 2, 22 yapalım şunun sesini. Windows 11K. Tamam. Yaptık arkadaşlar şimdi.
Ay ya fazla gittik. Matematiğim iyidir ya. Baksana nasıl yapıyorum. <laughs> Be. <clears throat> Ya. Tamam tamam oluyor. Dur bir dakika. Heh, şu azından çıkayım, çekileyim ben. Şimdi cam yapacağız. Şöyle yazalım. Bize ne yapalım? Hangi camla yapalım? Siyah cam yapak mı? Siyah cam nasıl gözüküyor? Bir bakalım siyah cam nasıl gözükecek? Güzel gözüküyor. İdare eder ya. Ay buraları ben niye yapıyorum? Tövbe burası şey. Ya benim alışkanlık olmuş. Unutmuşum Minecraft'ı. Evet. Evet. Oldu. Güzel oldu. Şöyle de yapalım. Aldı ama şuradan da yapalım. Çok şeffaf, hiçbir şey görmüyorum. Sonra hayatta kalma yapacağız arkadaşlar. Hayatta kalmaya çalışacağız. Şu an normal modda bu arada. Elimde niye sol elimde tom tom var diyorsunuz arkadaşlar, bilmiyorum. Ölümsüzlük totemi. Ya arkadaşlar bilmiyorum ama kullanamıyorum yani arkadaşlar açıkçası. Ben galiba aşağı düştükten sonra hayatta kalmada galiba kullanabiliyorsunuz. Ben öyle biliyorum. Arkamda da bir şey yok. Hayır. Ha, tamam neyse ki varmış. Evet ya ben slime'lardan nefret ediyorum. Creeper ve slime arkadaşlar en nefret ettiğim şeyler. Ya Creeper'dan nefret ediyorum da iskelet uzaktan vuruyor ya, bak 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 Creeper dedim bak, yanıma gelirsin var ya kafanı kırarım seni. Bir yapıştırırım ölürsün ha. <laughs> Şöyle kırasım var, şöyle kırayım da. Ay yanlış yere kırdım. Tikim olmuş arkadaşlar, tikim var benim, tikim tikim. Bir kere ben Brawl Stars oynuyorum, tamam mı arkadaşlar, size bir şey anlatıyorum. Böyle Brawl Stars'ta tik var ya arkadaşlar, bomba falan fırlatıyor. He, işte arkadaşlar senin tikin var mı dedim. Evet benim tikim var dedim, tamam mı? Ben şey zannettim. Brawl Stars'taki tik zannettim. Evet tikim var dedim. Oynayacağız mı dedim. Yok onu demiyorum diyor. Şey senin gerçekte tikin var mı diyor. He he ben diyorum ki he evet var diyorum. Anlatıyorum. Aga çok komik ya. <laughs> Tikim var mı? Evet. Arkadaşlar 5 senedir bende bu tik var ya arkadaşlar ya. Hiç sormayın. Şimdi şöyle bir iki dakikalık gündüz yapacağım. Tamam.
Aa, nefret ettim. Sana tek atarım lan. Aa, atamadım. Heh. Ama size tek atarım. Heh. Şimdi blokları kapatabiliriz üstüne. Video 15 dakika falan sürebilir arkadaşlar bu arada. Ne yapıyorum ben ya? Çok hızlı yaptım arkadaşlar yukarıdaki duvarı ya. Yani şey tavanı. Elmaslık tavan. Öf. Şimdi matematik hesaplama zamanı. 2 2 1 2 şurası. Yok, yanlış yaptım, dur. Yok. He, ben şey yapamamışım ya. Neyse bir şey olmaz. Ben pek yapamamışım. Ayarlayamamışım. Evet, matematiğim kötüymüş arkadaşlar. Yeni öğrendim ki. Şimdi kırmak zorundayım arkadaşlar. O yüzden kırdım. Bu uzun kapı oldu biraz. Şöyle. Aa, yanlış yaptım. Toprak istemiyorum arkadaşlar hiçbir yerde. Ne oldu? Allah. Ya arkadaşlar yanlış yapıyorum. Konsantrasyon olmaya çalışıyorum. O yüzden sessizim arkadaşlar. Hey, hey. <laughs> Tamam. Şuraya da yapalım. Şükür. Az kaldı. Elmasmış. En güzel evim oldu bildiğin ya. Apartman yapmıştım kere 7 katlı arkadaşlar. İçinde bildiğin zombiler ele geçirmiş ya.
Evet, hadi bakalım. Ya hayır ya, yanlış yaptım. Neyse kalsın bu burası böyle. Ve bitti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ya bak ben dedim abi. Evime hemen kapı yapmam lazım benim acil. Okay. It's doing. Şimdi arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Bu elmas bloklarında ne olur ne olmaz dursun. Kılıç da şurada dursun. Sen şurada dur da. Ne yapabiliriz? Yatak koyalım. Yatak. Yatak şurada değil miydi? Ha, şuradaydı. Beyaz yatak severim. Şöyle yapmasın, dur. Bak yanlış yaptım lan. Lan ne oluyor lan, lan ne oluyor? Biraz arkadaşlar malca oldu, evet farkındayım. Ama güzel de oldu yine de yani. Bence hak ediyorum. Bak ya. Aga. Dur. Dursun sen şurada. Ay kazayla kapıyı kırdım. Tamam. Tamam. Şimdi başka ne yapabiliriz? Yatağı yaptık. Şunları koyacağız. Neredeydi? Aga unuttum, dur yerini unuttum. Şu neredeydi? Aga nerede? Neyse. Şuradaydı, aynen buradaydı. Dur bakayım. Sandık aynen. Bu. Sonra bu. Bu ne işe yarar bilmiyorum ama bunu da alacağım. Sonra bu. Bunlar önemli eşyalar. Sonra bu. Şimdi bir takak şuna. Şunu bir takak.
Ya da şuraya koyalım. Şuraya koy. Sonra şunu şuraya koy. Şöyle. Sonra şunu şöyle koysam güzel durdu mu? Bence durdu. Güzel de durdu. Aynen güzel durdu. Kitaplığı koy. Bitti. Senin de bitti. Senin de bitti. Sandık. Sandığı nereye koyalım? Sandığı da buraya koyalım. Şuraya da koyalım. Evet arkadaşlar 2 dakika, 3 dakika kaç? 13 dakikada arkadaşlar ev yaptık bildiğiniz gibi. Ve 13 dakikalık evde böyle bir ev yaptık. Nasıl olmuş? Bence güzel olmuş arkadaşlar. Dakikaya da değdi bence. Bak. Sen çok kaşınıyorsun he. Sen çok kaşınıyorsun. Dur bir dakika. Heh. Ya gidin be. En sevmediğim kişi. Şeysiniz, slime'sınız. En sevmediğim ya. Çok gıcık oluyorum ama öldürüyorum. Yine doğuyorlar. Yine öldürüyorum. Yine doğuyorlar anasını satayım. Midilli. Ay at yani, ne midillisi oğlum. Yes. Dur bekle. At. Ay at dedim pardon. Ha, dur dur at. Aynen at. Elmas. Dur sana yakışır bu. Of çok güzel oldu be atım. Aa dur şey yap koymayı unuttum. Dur dur. Şey koymayı unuttum. Kaçıyor. At kaçıyor lan, bağırmayın. Allah Allah. Dışarıdan bağırıyorlar. Vallahi. Tövbe tövbe. <laughs> Şimdi bak ya hala bağırıyor. Ya çok kaşınıyor ya. Aa, ne alacaktım unuttum işte, Allah Allah. Heh hatırladım. Tamam. Burada mıydı? Buradaydı aynen. Heh, şundan alacaktım. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu tarz video gelmesi için tam tamına 15 like bekliyorum. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu malları şöyle keselim. Ya bu atla ben nasıl shift'e basınca iniyordu değil mi? Tamam. Aga ne kadar hızlı, nasıl hızlı gideceğiz ya? Gidemiyorum ki hızlı. Allah Allah. Evet. At böyle zıplıyor arkadaşlar. Bağırıyorlar arkadaşlar. İçeriden bağırıyorlar. Ay ben bunu çok tatlı. Çok tatlı ya. Dur dur dur. Havuç havuç. Dur havuç. Bak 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 havuç. Bak. Gel gel. Gel. Dur atıma da bineyim. Atıma da bineyim. Gel gel. Geliyor değil mi? Geliyor tamam. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık.
Gel. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bu tarz. Gel tamam dedim arkadaşlar. Tamam, boş ver. Hop aa, avuç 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 avuç. Büyük domuz ol. Evet, oldu arkadaşlar. Sen de bir sevgili yap bakayım kendine. Hop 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 hop. Ye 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 ye. Ye amına koy. Ye abi, ye abi, ye abi. Tamam, yeter bu kadar. Ya yeter, al şunları. Al ya bunları, al al. Sen komple atayım bunları ben. Ya heh. Evet arkadaşlar. Video bitti arkadaşlar. <laughs> Aa, dur dur, atımı koymayı unuttum. Sen dur lan atım, ha tamam pardon. Atıma birden bir şey oldu ya. Dur havaya fişek bakayım. Aga çok güzel. Neyse arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Dur şuradan da yapalım. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Ve bye bye. Lan kapanmıyor, bir de kapanmıyor. <laughs> Arkadaşlar bir de kapanmıyor. Aa, baba zombilere bak baba. Gördün mü? GT zombisi seni. Evet arkadaşlar, video kapatmaya çalışıyorum. Kapanmıyor. Bir daha kapatmaya çalışacağım. Bay bay. Kapan artık.